And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Silah. Bir dakika bir dakika.
Silah mı alsan?
Kaç saniye var?
Silah artık bir şey. üç, iki. <laughs> Yine hızlı alışı.
<laughs> Beni, beni, beni almadınız.
Selamünaleyküm, yanlışlıkla tek attım. Mid indirdim ama A giriyoruz güzel. Kör atayım, kör atayım. Ya adam altıma yanıcı attı. Asist mi? Ne demek asist lan?
Ya zamanlamayı görüyor musun ya? Ne o çıkıyor ne o çıkıyor. Hop, merhabalar ikisi. Gidiyorlar bir. Bak ya.
Telekomünikasyon.
Dönüyor hepsi dönüyor.
Ne demek dönüyor hepsi? Ay hissettiler mi geldi şimdi?
Arka iki, arka iki.
Demek arka sıçtık. Lan Q Q Q.
Birini öldürdü.
Güzel. Yo. Şuraya geçsem.
Kalan son oyuncu.
Bu ne oğlum? O Sizden öyle çıkarsanız yalnız.
Var ya burada nerede herkes dolduruyor.
Aha. Lan oğlum ateş varmış.
Yapma ya. Bak pinge bak ya. Allah senin belanı versin ya.
Tek tek. Tek tek.
Yağmacı al yerden. Yağmacı var.
Neyi alayım? Ne diyor?
Skin skin al. Skin al, skin al. Skin'i.
Duymuyorum ki, sesler çok kısık bende ya.
Yağmacıyı al dedi.
Ya yağmacıyı ne yapacak?
<laughs> Ya oyundaki herkes skin'i götür. Yağmacıyı al. <laughs> Eli aldın, helal yok skin.
<laughs> Harbiden ya.
Arka.
Düşman kaldı.
Adam mı görseydim?
Cyber zorlama gel. Cyber zorlama.
Cypher Cypher gel zorlama.
Cyber geliyor sanıyorum.
Yok. Yapma be.
Helal, kur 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 kur.
Güzel.
Ya abi yok abi silah.
Maşallah hepsi de oradaymış.
Aa.
Ultisi var, geçip gitse site'dan.
İşte de takip ediyorlar falan.
Ama öyle de çıkmazsın. Adamlar gördü çıktığını ya.
Ya ben çözüyorum.
Ya abi çözdü adamlar.
Yo yo çözmedi, bırak.
Bırakmış lan.
Ya oğlum çıkar çıkmaz altımda bomba belirdi.
Ya ananı kır. Ya.
Kalk kalk.
Eyvallah da kanka, kaldıracağın yere sıçayım.
Duvar atamadım.
Yat oğlum aşağı.
Reyna kursana Reyna.
Evet abi. Bizim yoru beni kör etti.
Bomba niye bende?
Bizim bomba bizi...
Biri uzunda, birisi de şuradaydı.
Ya bomba niye bende ya? Abi kafayı yiyeceğim. Ben benim kurmama ikisi sağında, orada değil, orada değil.
Uzun uzun.
Oğlum nereye bakıyor ikisini yarı?
seksen vurdum basın ya.
Oğlum yoru beni kör etti.
Rushlamış.
Abi arkandan reis gelecek, dikkatli olun.
Ya seksen seksen. Jet seksen. Evet. Zıpladı.
A dön A dön.
A dön, A dön.
Cypher Cypher.
Lan adam burada, bir dur. Ne yapıyorsun gerizekalı?
Ne yapıyorsun? Amına koyayım delisi ya. A'da site'da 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 site'da. Helal nice.
Bir yerde yamacı var.
Şey atıyor ya. Skin'i almak için.
Ya adam körken yanlışlıkla one tap attı ya.
Jet indirildi.
O şey C site.
Oyuna cyber oyuna.
Gerek yok.
Ya. Sonunda.
Bu ne? Ya oğlum bizim yoru beni kör ediyor. Tam girdim, sarı bir şey gördüm, vuracağım. Hop yoru kör etti beni.
Annen geliyor ya. Arka gel.
Abi yoru.
Arka Reyna arka.
Ya yoru. Abi gelir flashla kör eder, gelir beni bloklar. Bir defol git ya. Geldi götüme beni blokluyor ya. Allah Allah. Lan ben bir şey unuttum Efe. <laughs> He, tabancayla kaç kilo alırım ki tabancayla?
Ee, öleyim mi? <laughs> Evet penta.
<laughs> İyi ben dalıyorum o zaman. Bu ne lan? Dalayım mı?
Allah Allah, bu nasıl sevmek? E, içerisi boş.
Şimdi arka gelmiş ya.
Oğlum ben içeride aldım, içerisi bomboş yapıyor. Ha.
<laughs>
Hadi lan.
Ne yapıyorsun?
Ya, kaldırma ka Son el yok mu bir tane daha?
Ağlan değil. Araçlıyor.
Kim rushlıyor?
Bu. He. Artık rushlayamıyor.
Nasıl vurdu?
Sisin içindeyim.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Körünü attı, yürü.
Ne diyorsun lan?
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
O işler öyle olmuyor işte.
Ee, ee,
Kursana kursana Cypher açar. Cypher.
Ya bir dur ya.
ee. Ya oğlum.
Bizim takım fazla heyecan yapıyor. Bu ne lan? Kafamın üstünde ama.
Çok iyi be.
Adam kaf... Her yer benim.
Aa.
A sanırım.
Ne demek A?
Short'ta ses duyuyorum.
C'ye bütün mal varlığımı yatırdım.
Aa, hepsi A, hepsi A.
Ne demek A? Deneyeyim mi?
Bilmiyorum. Kör atayım. O ne oğlum öyle?
Ya.
Evet, ağlıyor, ben ağlayınca gülüyor. <laughs> Yine olan seyirci oldu ama.
A, C iki kişi. Yani long iki kişi C'de.
He, aynı anda.
<laughs> Adamlar nerede? Ha, o bomba ne öyle?
Allah Allah.
Bir şey geçiyor. Lan lan Efe. <laughs> Ay ay. <laughs> Sistem vurdum rastgele.
Aynı anda öldü. Sen araçlıyorlar. An
<laughs> Göt demeyemez buraya girmeye bence.
Bunlar bir daha deneyemez.
A B sanırım.
Oh, araçlamış.
Girdi smoke.
Evimiz gibi koruduk. Bani bak.
Korumadık aslında. Bir şey yapmadık. Adamlar geldi sık.
Ya, ana amaç o değil mi zaten?
Hayır, skill'le mikille korumamız gerekmiyor mu?
Yani tercih meselesi.
Sanırım.
Omen manyak çıktı ama. Adam nerede?
Yani cidden şeyin içinde pusmuş.
Adam herkes öldürmesi.
Tara oynayın, tara tara.
Çok iyi değil mi? Bir dakika lan.
Anasını avradını. Bir adam herkesi öldürdü ya.
Biliyorum. Bir tanesine daha headshot attım.
Middle bölgesi sanırım.
Ne oluyor?
Gerek yok ya bize. Varmış.
Oğlum Spectre'li adam iki tane kafa attı, direkt öldüm ya.
Hmm. Ne yapıyorsunuz?
Oh, ikisi de mit.
Bir düşman kaldı.
Önünde. Değil, zaten. Duvarın arkasına sık, duvarın arkasına.
Şey var, koruma var.
Solunda. Beni hiç ışınlamıyorsun ya. Çok kötü bir şey biliyor musun?
Hey.
Ben seni izliyorum. Böyle
Ya ben de öyle değil de ayarı açtığım için öyle.
evet işte sen.
<laughs> Bence kimse yok ama.
Ben oğlum full duvarı taramışım ama.
<laughs>
<laughs> Baksana şeyden, kameradan. Burada biri vardı.
Ve son anda vurdu ya. What the
Bak şimdi bak bak ne yapıyorum. Gökte ne var?
<laughs> Robot geçti. Spike düştü.
Yüksek yüksek tepe.
<laughs> Bir şey yaptı da yok.
Da var gibi gireceğim oğlum yani. Yapacak bir şey yok.
Hmm.
O ne lan?
Ha? Aa, aa, aa.
He.
Ben en iyisi şerif çekeyim.
Gel artık Lena'nın götünü diyecek gon donu yok.
Operatör oynayayım mı lan? Hiç oynayamıyorum ama.
Oyna. Dene ya. Ne oldu?
Çok yavaş geliyor oğlum silah. O kadar yavaş geliyor ki.
Alışırsın ya.
Demek alışırım.
Bana mesela yavaş gelmiyor.
Bana C S'den sonra çok yavaş.
İlk şey yaptığında nerf yediğinde.
C'de kimsenin olmaması da iyiymiş.
Öldüm öldüm öldüm. otuz canım.
C'de kimse yok.
Bir düşman kaldı.
Short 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 short.
Evet evet gördüm.
Ne görecek? Sakin.
Valla göremiyorum ha, vurabilir.
Short bırakma bırakma bırakma.
Dedim sana.
Yapacak bir şey yok ya.
Ya bu silah ben niye alışamadım?
Bizimkiler bir tutarsa. Bizimkiler artık bir A'yı tutarsa. Oynuyor oynuyor ya, direkt, direkt alışamazsın ki.
Hiç de oynamadım. beş kere falan oynamışımdır.
Karşı altına bak ama.
Bak şimdi şerif çektim ya C'ler. Ananı avradını sizin.
Beyler vallahi.
Ne demek? Abi şerif çektim ya. Şerif çektim. Şerif.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum, şerif çektim, sinirliyim.
<laughs> Çektiğin için misin?
Evet.
Adam.
Düşman kaldı.
Ben de vurdum.
Şerif çektik.
Allah Allah.
Niye C rushlıyorsunuz? Daha demin operatör çekmiştim. Hep bütün oğulları.
Amına koyuyorum. Kırıyorum. H S attım. H S.
Biraz.
Dörtte dört.
<laughs> Abi. Şunu vandal alayım da. Abi operatör çekiyorum. Kimse C'ye gelmiyor. Şerif çekiyorum. Herkes merhabalar. Hoş geldik. Bu C yeni mi ya?
<laughs> Buradan duyabiliyorum A mı B mi olduklarını yani. A mı B mi diyorum. C mi B mi olduklarını.
Ya abi operatör çekiyorum. C'de kimse yok.
A.
Şerif çekiyorum.
A.
Herkes şerif. Herkes şerif deme.
A bölgesi, A bölgesi,
Herkes.
<laughs> Ha, Omen ulti mi attı?
A bölgesi, hepsi A, hepsi A, hepsi A.
Hayır ya, bizimki ulti attı. Yor. Yoruk.
Bu düşmanı hep siz görüyorsunuz.
Kimse bela atamadı ya oyunda, herkes dörtte dört attı.
Biz A mı tutsak acaba?
Spike yerleştirildi.
elli beş mi hesap?
Bakalım herkes nerede?
elli beş Brims.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Manyak herif ya. Herkesi vurdu.
Sapık ya.
Çöz artık şunu ya. Bitti zaten.
Bana bakıyor, ağlıyor, bakıyor, ağlıyor.
Savunucular kazandı.
Kaçtım. Sonraki.